Merhaba arkadaşlar. Bugünler yoğun EYT konusunda çalışmaların hız verildiği, iktidarın EYT konusunda artık müjdeler üstüne müjdeler vereceği günlere yaklaştığımız zamanlar demiştik. EYT konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yıl sonu tarih olarak göstermişti biliyorsunuz. Arkadaşlar, EYT konusuyla sadece yaşa takılanlar değil, prime takılanlar için de bazı düzenlemeler yapılacak gibi görünüyor. Kısmi emeklilik ve borçlanma durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Hani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ne demişti? Şu an medyada yayınlanan, kamuoyunda ses getiren formülleri unutun, biz yeni bir formül yapacağız, Türk modelini oluşturacağız demişti. 3600 ek gösterge çalışması sonrası sözleşmeli memurlara yeni haklar ve emeklilikte yaşa takılanlar için yeni bir yasa çalışması hız kazanmıştı biliyorsunuz. Yıl sonuna kadar tarih verilmişti. Eksik primi olanların EYT düzenlemesi kapsamına girip girmeyeceği halen merak konusu, beklenmekte biliyorsunuz. 6 maddede primi eksik olanlara çözüm imkanı ortaya konuluyor şu an. Sözleşmeliye kadro meselesinde de masaya gelen 4 ayrı madde var. Bunlar da netleşti diyebiliriz. Ama bizim ilgimizi çeken tabii ki EYT meselesinin içindeki primi eksik olanlara yapılacak bir düzenleme, bir madde arkadaşlar. EYT için kurulan çalışma grubunun içinde biliyorsunuz sendikalar var, Hazine ve Maliye Bakanlığı var, Çalışma Bakanlığı var. Bunlar yaşa takılanlara bir formül düzenlemesinin ardından mutlaka prime takılanlar için de bir düzenleme yapacak arkadaşlar. Sadece yaş değil, aynı anda prime takılanlar da var. Bunlar için geçtiğimiz günlerde yine bir formülü, bir aslında kulis bilgisini sizlerle paylaşmıştık. Kadınlarda 3 yaş, erkeklerde 5 yaş geriye çekilerek emeklilik imkanının sağlanması gündemde arkadaşlar. Biz yeni duyumları, yeni kulis bilgilerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.